Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz takipçimize verdiğimiz hesabı sizlerle beraber kasacağız. Biraz daha kupa yükselteceğiz. Bunu aslında takipçimizin ricası oldu bizden, hani böyle video çeker misiniz diye. Ben de birazcık düşündüm arkadaşlar. Hesaba daha girmeyecektim aslında ama takipçimizi kırmak istemedim. Ona şöyle güzel bir kupa kasacağız arkadaşlar. Hesaplaşma gireceğim. Hesaplaşmada güzel bir kupa kasalım. Bu arada Buzz'la oynayacağım. Evet, ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Bugün heyecanlı maçlar olacak ya. Gayet güzel olacak. Güzel bir kupa kasacağız. Bu arada map de güzel, baza uygun. Güzel bir kupa kasacağız sizlerle beraber. Şöyle hızlıca alalım. Bazı bu hesabı beş yüz kupa yaparım ama bu tek videoda olmaz arkadaşlar. Yani devamı istenirse çekerim ben yine. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi eğer tekrar isterseniz hani takipçinin hesabını kas ya da bilmiyorum, belki ilerleyen videolarda sizin de hesaplarınızı kasarım ama sizle daha çok çiftli hesaplaşma girerim ya, arkadaş eklersiniz. Çünkü arkadaşlar hesaplara giresim pek gelmiyor açıkçası. Ne olur ne olmaz diye sıkıntı falan olabilir. Şu anlık sadece çekilişte verdiğimiz hesabı kasacağım sizlerle beraber. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni sezon başladığında güzel bir çekilişimiz olacak sizlerle beraber. Onun da duyurusunu yapayım. Aklımızda planlar var şu an. Evet, birebir kaldık. Şunu hemen alalım arkadaşlar. Ultiyi kullanamadık bile adam akıllı ya. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle hemen ikinci maçımıza devam edelim. Bu videoda yaklaşık bir beş maç falan atarız arkadaşlar. Bazen oynamak keyifli ya. Bir de arkadaşlar dediğim gibi eğer isterseniz tekrardan bu hesabı kasarım biraz daha. Yoğun istek falan gelirse yani hallederiz arkadaşlar, sıkıntı değil. Şöyle hemen iki tane aldık. Bu map'te bu arada yani çoğu karakter gitmiyor. Giden karakterlerin başında Shelly olabilir arkadaşlar. Shelly biraz daha baskın karakter olduğu için Shelly, Bull olur. Ya da bazı da güzel arkadaşlar. Yani böyle hasarı fazla olan karakterler almanız lazım.
Şu adamı da öldürürüz. Ultimiz de var arkadaşlar. Oo bak sıkıntıya girdik. Barley bayağı bir kasılmış arkadaşlar. Onu hemen keselim. Biliyorsunuz yılanın başını arkadaşlar küçükken ezmek lazım. Şaka bir yana bu maçta win gelecek arkadaşlar. Şöyle adamı hemen bulalım. Ya buradalarmış. İkisini de alalım. Çok güzel önüme atladı. Çok güzel aldık arkadaşlar. <laughs> Sinsi yaptık birazcık. Evet hemen hız kaybetmeden bir tane daha maç atalım. Bu arada takipçimizin kazanma serisi varmış. Bu çok güzel oldu. Daha hızlı bir şekilde kupasını kasarım. Evet şöyle üçüncü maçımızdayız. Arkadaşlar bu arada aklınızda değişik fikirler, değişik içerikler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarınızı okuyorum. Onları da çekeriz yani, değişik fikirleriniz varsa mutlaka belirtin arkadaşlar. Oh, double aldık orada arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şunları almak istiyorum. Aşağıda biri daha var bu arada. Ona da hemen gideceğim. Ultim elimde şu an. Kaçtı herhalde bir yere. Nerede bu adamlar ya? Çok güzel pusmuş arkadaşlar ya. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Şöyle adamları arıyorum arkadaşlar. Demek ki çimende yok. Ortaya falan gittiler demek ki. Şöyle bakalım hemen. Buzz'ın bu özelliğini seviyorum bu arada. Adamlar çimende olsa bile ulti dolduğu için adamın orada olup olmadığını anlayabiliyoruz. Gel gel. Yani bizi kesecek sanki Mortis. Evet arkadaşlar bir tane daha maç atalım hızlıca. Maçlar çok keyifli geçiyor ya. Bu hesaba güzel kupa kasılır. Şöyle. Oo Edgar falan geldi. Bakalım ne olacak. Şöyle hızlıca aldım arkadaşlar. Bu kutuyu da alırız. Oradan o adama gideceğim direkt ya. Alalım arkadaşlar, biraz agresif oynayalım yani. Derken <laughs> bizden hızlı davrandı arkadaş. Edgar çok şanslısın Edgar. Of çok güzel tek attık arkadaşlar. Prefire attık. Adam önümüze çıktı. Buralarda da adam var.
Oraya da gideceğim. O S T U'yu da alacağız arkadaşlar. Bakalım buralarda başka adam var mı? Canını da biraz dolduralım. Adam bizi bayağı bir yakmış. Ortada değiller demek ki, çimenlere pustular. Şöyle iyice gördük. Acaba neredeler? Şöyle dışarıdan bir turlayayım. Buralardalarsa gözükür zaten. Evet arkadaşlar, şöyle dışarıdan arıyorum. Eğer başka karakterle bu map'te oynayacaksanız arkadaşlar, sakın içerideki çimenlere girmeyin. Çok tehlikeli sizin için. Edgar'cığım gel bakalım. Çok güzel bir şekilde kestik. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce bir kesinti oldu. İnternet sorunu yaşadım ama beşinci olmuşum. Kazanma serim devam ediyor. Şöyle arkadaşlar sandık gelmiş, bunları bir açalım. Bir şeyler çıkar mı acaba? Bu arada takipçimiz Spike açıyormuş. Spike güzel karakter ya. Hasarı bayağı fazla. Gizemli. Hadi gel. <laughs> Spike'a bayağı bir yardım ettik arkadaşlar. Hmm. İyi, fena değil, aksesuar çıktı. Evet, devam edelim arkadaşlar maçlarımıza. Discord sunucumuza mutlaka gelin arkadaşlar. Gayet güzel. Burada mesela Rico arkadaşlar hiç iş yapmaz yani. Şurada doğdunuz mesela, önünüzde diyelim Shelly var yani. Hiç şansınız yok. O yüzden bu map'te almayın bence. Gördüğünüz gibi Rico öldü. sekiz bit de çok aktif bir karakter değil. Şöyle burada bu arada biri var. Çok güzel aldık onu. Mortis sen de gel bana. Sanki beni <laughs> kesebilecek ya. Bana saldırıyor. Şu an çok güçlendik. O sekiz biti alacağım arkadaşlar sizler için. Geliyor. Tak. sekiz bitin işi bitti arkadaşlar. Şu anlık canımız az ama sıkıntı yok. Ortaya gideceğim. Belki adam vardır. sekiz biti çok güzel aldık bu arada. Bu maçta güzel bir win çekeceğim sizler için. Bu map'te sıkıntı şu, adamlar yani pustu mesela. Şu an arıyorum onları. Bakalım nereden çıkacaklar. Oo, değişik karakterler var cidden. İyi, adamın yerini gördük arkadaşlar. Burada.
Üzüldüm adama. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha maç atalım. Şuraya baksanıza, bir sürü görev var. Bu görevleri biriktirmiş herhalde. Şöyle güzelinden bir rakip at bize. O bu sefer ortada başlattı. Rakiplerin kostümleri bu arada güzel. Kit falan almışlar. Şu kiti bir eleyelim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Spike'ı da eleyelim mi arkadaşlar? Gel bakalım Spike'cığım. Şanslısın. Evet arkadaşlar, ölebiliriz. <laughs> Şu an çok tehlikedeyiz. Evet, o kutuyu aldık. O Spike bize gelecek arkadaşlar. Onu bir öldürelim ya, artık ölme vakti geldi. Ultiyi elinde bekletiyormuş bu arada, direkt yapıştırdı. Evet. Angelo'ydu galiba bu karakterin adı. Onu da öldürdük. Bu maçta temiz bir win gelecek arkadaşlar sizler için. Kitçim gel bakalım. Nereye kaçıyorsun? Hayret. Bu adam ölmek istemiyorum. Çok fena sıkıştırdı. <laughs> Evet arkadaşlar, öldük. İkinci olduk, sıkıntı yok. Şöyle sandık mandık geldiyse onları bir açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Biraz daha kupa kastık. Bu arada bu karakterin kupası bayağı düştü. yüz yetmiş altı yapmışız, gayet iyi. Şöyle biraz daha açalım. Yani gayet iyi, fena değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Eğer istek gelirse tekrardan devam edeceğim ben buna. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan like atarsanız, destek olursanız çok güzel olur. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.